Günlük yaşantımızda kullandığımız ve hayatımızı kolaylaştıran, hatta bambaşka boyutlara taşıyan icatlar ve keşifler var. Siz de benim gibi bunu acaba ilk kim düşündü, kimin aklına geldi diye merak ediyor musunuz? Müslüman bilim insanları tarafından bilim dünyasına ve insanlığa kazandırılan birçok icadın ve keşfin hikayesini birlikte kovalayacağımız Müslüman Bilim Adamları video serisi Din Öğretimi Genel Müdürlüğü YouTube kanalında artık yayında. Bizi takipte kalın.